Arkadaşlar merhaba. Bu videoda size BIB Borsa airdrop'undan bahsedeceğim. Arkadaşlar, havuz sistemi var. 25 milyon BIB token dağıtılacak. Biz arkadaşlar platforma kaydolacağız. Yani borsaya kaydolacağız ve kimlik onaylaması yapacağız. Bu yüzden 5000 BIB token kazanacağız. Bunun da 20 dolar değerinde olduğu söyleniyor. Referans bonusuna da arkadaşlar gördüğünüz gibi 5000 BIB token veriyor. Artı PAX ödülleri var. Hemen şu yazımızı da düzenleyelim. Yazımızı da düzelttik arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Aşağıdaki linkten borsaya üye olacağız. Uygulamasını indireceğiz ve kimlik onayını yapacağız. Linkimizi kopyaladık. Hatta şöyle tıklayalım bir kere. Linkimize tıkladık arkadaşlar. Bakın burada mobil diyor. Biz buradan e-postayı seçeceğiz. E-posta adresimizi buraya, şifremizi buraya, onay kodumuzu da buraya yazıyoruz. Referans kodumuz burada arkadaşlar. Referans kodumuza dokunmayalım. Şartları kabul ettikten sonra sign up diyeceğiz. Hesabımıza giriş yapacağız. Girdikten sonra bakın buradaki 3 çizgiye tıkladık. Şurada download diye bir tane seçeneğimiz var. Buraya bir kere tıklayacağız. Download diyeceğiz. Uygulamayı telefonumuza indiriyor arkadaşlar APK olarak. Bunu indirelim. Gördüğünüz gibi ben de burada indirdim zaten. İndirdikten sonra arkadaşlar buradan home kısmına tıkladım. Şuradaki insan simgesine tıklıyorum. Bakın burada Identity Verification var. Benim gördüğünüz gibi kimliğim onaylandı. Yani burada standart kimlik onayını yapacağız arkadaşlar. İsim, soy isim, kimliğin ön yüzü, kimliğin arkasını istemiyor. Bizden ne istiyor ek olarak? Burada da bahsettik zaten. Burada da bahsettik zaten arkadaşlar. Kağıda BIP yazacağız. Onun altına da bugünün tarihini yazacağız. Göndereceğiz. Kimlik onayı hızlı bir şekilde onaylanıyor arkadaşlar. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bol kazançlar.